Dur! Kayıt! Görev Kasım Uğraşan'da hazırdır Sayın Bakanım. Arz ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Ticaret Müdürü Hasan Bayrak, hoş geldiniz.
Şöyle olsun. Siz mikrofon koydunuz ama daha yeni geldik. Giderken konuşalım. Olur mu?
Peki, peki.
Çok teşekkür ederim. Ayrıca doğrudan milli eğitimle ilgili olmamakla birlikte Sinop'un çok ciddi bir iç turizm potansiyeli var. Aynı zamanda dış turizm potansiyeli var. Dolayısıyla bugüne kadar bu potansiyelin yeterince değerlendirildiğini söylememiz mümkün değil. İnşallah bundan sonra bu turizm potansiyeli de harekete geçirilerek Sinop'un göç vererek kaybettiği potansiyeli buraya tekrar kazandıracak hamleler yapılır. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak özellikle öğretmenlerimizin hizmet içi eğitimlerinde Sinop'un bu kültürel, arkeolojik, tarihi potansiyelini de düşünerek Sinop'a öncelikler vermeyi, Sayın Milletvekilimizin de Mehmet Bey'in de bu doğrultuda talepleri var zaten. İnşallah Milli Eğitim Bakanlığı'nın pek çok etkinliğini, birçok etkinliklerini burada da buraya da uzatma şansımız olacak. Ben Sayın Valimize verdiği bilgiler için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir röntgenini çekmiş olduk. İnşallah bu bilgiler doğrultusunda Sinop'ta başlamış yatırımların tamamlanması, planlanan yatırımların bir an önce başlatılması için gerekli ön bilgileri de almış olduk. Çok teşekkür ederim size de.
Sayın Bakanım, SBS ile ilgili CHP İstanbul Milletvekillerinin açtığı bir dava var. İptali ve tercih döneminde yürütmeye durdurması talebiyle. Bununla ilgili ne söyleyeceksin efendim?
SBS ile ilgili sorun Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 24 saat içinde çözümlendi. Dolayısıyla orada bir sorun bizce yok. Zaten madem böyle bir başvuru var, onun sonucunda bekleyelim ama tereddüde mahal yok, orada bir sorun yok.
Peki. Teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Burası adliyeye de yetmiyor.
İyi günler. Hayırlı işler. Hayırlı günler, hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hayırlı günler. Evet, evet. Merhaba, hayırlı işler.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Merkez Meydan Kapı Mahalle Muhtarı.
Sağ ol, çok memnun oldum muhtarım.
Hasan Koyuncu. Nasılsınız efendim?
Sağ olun Hasan Bey. Siz iyisiniz inşallah.
Allah iyilik versin. Sağ olun efendim.
Oo, hayırlı işler, hoş bulduk.
Sağ olun, hoş geldiniz memleketimize. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
İyi günler, iyi günler başkanım. İyi günler.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.